Evet, bu akşam Raziye Uysal kardeşimizin konuğu olduk. Çünkü Raziye arkadaşımız böyle bizim 4 Eylül mahallemizde ve Şoför Evleri mevkiinde bu bölgede kendine has gayretleriyle güzel bir kütüphane oluşturmuş odasının birisini. Biz de bunu duyunca dedik ki bir ziyaret edelim. Bu sebepten dolayı buraya geldik ve gerçekten gördük ki bu gayretlerin neticesinde tabii küçücük odada fakat sıcak bir odada, gönlü sıcak bir odada güzel bir köşe oluşturmuş ve bu köşeyle beraber de mahallenin belli yaş grubundaki çocuklarını da artık kütüphane gibi yaklaşık 40'a yakın çocuğumuzu emanet kitap vererek bir süreklilik ve bir farkındalık oluşturulmuş. Bu sosyal bir takım faaliyetlerinden dolayı da ben gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani o noktada birçok yani belki de yerel yönetimlerin yapamadığını kendi öz gayretleriyle ve kişisel gayretleriyle oluşturmuş. Tabii okumak kadar güzel bir şey yok. O noktada eğitim toprakta tohum, buğdayda başak ve hamurda maya gibidir. Dolayısıyla eğitimsiz toplumlar da mayasız bir hamura ve hasatsız bir tabii ki mahsul gibi kurak ve saf kalırlar. Bundan dolayı o çok güzel, çok sıcak bir ortam hazırlamış burada. Bu gayretlerinden dolayı gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz de gelirken elimiz boş gelmedik tabii. Raziye kardeşimizi kendi kütüphanemizde bulunan, Kula Belediye'mizin Z kütüphanesinde bulunan kitaplarımızdan kendisine getirdik geldik. Bundan sonra da tabii ki bizim üzerimize düşen bu kütüphanenin gelişmesi açısından, gönüllülüğe dayalı bu kütüphanenin gelişmesi açısından yani yapmamız gereken şeyler noktasında Raziye'nin yanındayız her zaman. Ben kendisine hem kendi adımıza hem sosyal toplum adına hem de bu mahalle adına teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ailesine de bu arada tekrar Raziye'yi bu imkanı sağladıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum.